Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve ahlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvid emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'na ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. İbni Mace hadisleri 172. Ders. Yine yemekler bahsi, et'ime, yemekler bahsi. Selâsete alaf ve selasemiye, 3300. Bab, el ekli fil mescidi, mescitte yemek yemek. Haddetena Yakub ibn Humeyd ibn Kasib ve Harmelet ibn Yahya kâle haddetena Abdullah ibn Vehb akhbareni Amr ibn el-Harith haddeteni Süleyman ibn Ziyad el-Hadrami ennehu semi'a Abdullah ibn el-Harith ibn Cez'in Ez-Zübeydiye yekulu kunna ne'kulu, biz yerdik ala ahdi Resulullah peygamber zamanında fil mescidi mescitte el hubze ekmek ve lahme et yerdik. Hamse ve işrun 25. Bab. El eklu kaimen ayakta yemek yemek. Selasete alaf selasemiye ve vahid 3301. Haddetena Ebu Saibi Selm İbn Cünadete Haddetena Hafs ibn Gıyat'in an Ubeydillah ibn Ömer an Nafi'in an İbn Ömer'e kal kunna ala ahdi Resulullah, biz peygamber zamanında ne'külü yerdik ve nahnu biz nemşi yürürken ve neşribu içerdik ve nahnu biz kıyamen ayaktayken. Bakın hadise bakın. Yani ayakta yemek yenmez, ayakta su içilmez diye. Evet, onlar da var ama bunlar da var yani. İnsanları dara sokmayın. İbn Ömer diyor ki kunna biz idik ala ahdi Resulullah peygamber zamanında ne külü yer idik ve nahnu nemşi yürürken yer idik. Ve neşribu içerken ve nahnu kıyamen ayaktayken içerdik. Evet. Sitte ve işrun 26. Bab. Eddubai kabak. Selasete alaf selasemiye ve isneyn 3302. Haddetena Ahmed ibn Miniyen enbana Abide ibn Humeydin an Humeydin an Enes'in kâle kâne nebi peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbul kara'a kabak yemeğini severdi. Bakın bunun hikayesi çok derin. Kabak yemeğini severdi peygamberimiz hikayesi. Hadisin biraz daha ilerleyelim. Orada hadis kendisi anlatacak, ben de size anlatacağım. Selaset alaf, selasemiye, selase ve selasun 3333.
Haddetena Muhammed ibn Müsenna haddetena İbni Ebi Adiyyin an Humeydin an Enes'in kâle ba'aset ma'i, benimle gönderdi. Ümmü Süleym, annem Ümmü Süleym beni gönderdi. Bir miktelin, bir sepetle. Fihi rutabin, içinde tabak, içinde hurma var. Yani küçük sepet. İlâ Resulullah, peygambere. Felem ecidü, peygamberi bulamadım. Ve haraca kariben, peygamber çıkmış yakın bir yere, ila mevlen lehu, bir arkadaşına, bir dostuna. Da'ahu, o arkadaşı peygamberi çağırmış. Fesana'a lehu taamen, ona yemek yapmış. Feeteytu, ben de peygambere vardım. Ve huve ye'kül, peygamber yemek yiyordu. Kale fede'ani, peygamber beni çağırdı. Li'aküle, yemek yemek için. Ma'ahu, peygamber kendisiyle beraber. Kale ve sana'a, adam ev sahibi yapmıştı. Serideten, tirit yemeği. Bilahmin, etli. Ve kar'un, ve kabak yemeği. Kale feyda huve, peygamber yu'cibuhul kar'u, kabak yemeğini seviyor idi. Kale fecealtu, ben başladım ecma'uhu, kabakları toplamaya, fe edinihi, peygamberin önüne yığıyordum. Minhu felemma ta'imna, doyduktan sonra minhu raca'a ila menzilihi, peygamber evine döndü. Ve vada'atul miktele, ben de sepeti peygamberin evine götürdüm. Beyne yedeyhi, peygambere verdim. Feceale, peygamber ye'kulu, yiyor idi hurmadan ve yaksimu, paylaştırıyor idi. Hatta feraga min ahirihi, sepet bitene kadar herkese hurmadan paylaştırdı. Selasete alaf selasemiye ve erba, 3304. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybete haddetena Bekirun an İsmail bin Ebi Halidin an Hakim bin Cabir'in an Ebihi kâle dehaltu alen nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdim, fi beyti, evinde, ve indehu, onun yanında hadi dubbai, kabak vardı. Fekultu, dedim, eyyü şeyin hadi, bu nedir? Kâle hadel kar'u. Dubba da kar'a da ikisi de kabak demektir. Ve huve dubba'u, kabak demektir. Nükethiru, çoğaltır, bihi, o kabak yemeğiyle taamuna, bizim yemeklerimiz çoğaltılır. Bakın işin felsefesi burada. Yani peygamber kabak yemiyor yemeği sevdiğinden değil. Gelecek şimdiki hadislerde peygamber en çok, şimdiki hadislerde gelecek, en çok eti severdi. Peki peygamber niye kabağı severdi? Bakın hadiste diyor nükettiru bihi taam. Kabak ucuz olduğundan, o zamanki şartlarda, şimdi lüks olmaya başladı ama ucuz olduğundan ya ve tadı pek olmadığından yemeğe çoğaltmak için, hani biz yemeğe çoğaltmak için patates koyarız ya, kabağı da o zaman onların çöllerinde o kadar patates bulunmaz. Kabak büyür. Kabağı niçin Peygamberimiz seviyor gözüküyor? Çünkü fakir toplum yemeğe zengin yapmak için, yemeğe çoğaltmak için kabak yemeğe kattırıyordu. Peygamber de bunu sever gözüküyordu, insanlar alışsın, aç olmasınlar diye. Felsefe çok büyük, çok ince.
Aslında ben size bir sır vereyim yani. Siz de biliyorsunuz da etli yemeklerde pişirirken kabak atılması, kabak patlıcan atılması eti daha çok yumuşatır. Bu da bir yemeğin güzel bir tarafıdır. Seba ve işrun 27. bab. Lahmun et. Selasete alaf selasemiye ve hamse 3305. Haddetena el-Abbas ibn Velid el-Hallal el-Demeşki haddetena Yahya ibn Salih haddeteni Süleyman ibn Ata'in el-Cezeriye haddeteni Meslemete ibn Abdillahil Cüheniye an ammihi Ebi Meşce'ate an Ebi Derdai kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seyyidü ta'am yemeklerin efendisi ehli dünya dünyada ve ehlül cenneti cennette lahmun ettir. Buyur, gördünüz mü? Kabağı çok seviyor mu? Bakın aşağıda gelecek. Peygamberimiz eti daha çok seviyor. Ama toplumunun fakir olduğu için toplumuna çok şeylere tamah etmemeleri için az şeyleri sevdirmeye çalışıyor. Selasete alaf selasemiye ve sitte 3306. Haddetena el-Abbas ibn Velid Demeşkiyyu haddetena Yahya ibn Salih haddetena Süleyman ibn Ata'il Cezeriyyü haddetena Meslemet ibn Abdillahil Cüheniyyi an ammihi Ebi Meşce'ate an Ebi Derdai kâle ma du'iye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber ila lahmin hiçbir katun asla ma du'iye peygamber çağrılır olmasın ki ila lahmin bir ete bir et yemeğine kattun asla illa ecabe mutlaka o et yemeğine peygamber katılırdı. Gördünüz. Ve la uhdiye lehu lahmun peygambere ne kadar et hediye edilirse illa kabile mutlaka etleri kabul ederdi. Eti severdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kabağı sever gözükürdü. Bu da Efendimizin güzelliklerindendir. Yani bunu çocuklara diyorlar yani kabağı sevdik. Çocuklar tabiatında kabak yemeyi sevmez yani. Niye zorluyorsunuz? İleride büyüyünce kabak yemeye alışacak. Zorlamayın. Çocuklara yemeğe zorlamayın. Seymaniye ve işrun 28. bab. El etayyibil lahmi. Etin en güzel tarafı. Selasete alaf selasemiye ve seb'a 3307. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete, haddetena Muhammed ibn Bişr el-Abidiyyu, ve haddetena Ali ibn Muhammedin, haddetena Muhammed ibn Fudayl, kâle haddetena Ebu Hayyan Teymiye, an Ebi Zur'ate, an Ebi Hureyre'te, kâle, Utiye Resulullah peygambere getirildi, zate yevmin bir gün bilahmin bir et. Ferufi'a ileyhi peygambere sunuldu. Ezzira'i but. Ön peygamberimiz kuzunun ön sağ bacağını severdi. Ve kâne tu'cibu peygamberimiz kuzunun ön bacağını severdi, hoşlanırdı. Fenehise minha ondan ısırdı peygamberimiz. Selasete alaf selasemiye ve semani 3308.
Haddetena Bekr ibn Halef'in Ebu Bişr haddetena Yahya ibn Sa'id an Mis'ar'in haddeteni şeyhun min fehmin kâle ve azunnuhu yusemma Muhammed ibn Abdillahi ennehu semi Abdullah ibn Cafer'in yuhadditü ibn Zübeyir kad nehare lehum. Onlara cezuren bir deve kesti. Ev ba'iren veyahut da dişi deve kesti. İnnehu ve seme Resulullah peygamberin geldiğini gördü, duydu. Kale vel kavmu o günkü kavim yelkûne li Resulullah peygambere o kesilen et, devenin etinden sunuyorlar idi. El lahmu etten. Yekûlü diyorlardı ki etyebul lahmu etin en güzel yeri lahmu zahri sırtıdır. Devenin sırtı ve ineğin sırtı. Galiba kebap kasaplarda bu konuda aynı gözde. Tis'a ve işrun 29. bab. Eşşevai şevirme. Şevai şevirme. Arapçadan gelme. Selase miye selase alaf selase miye ve tisa 3309. Haddetena Muhammed ibn Müsenna, haddetena Abdurrahman ibn Mehdi'in, haddetena Hemmamun an Katadete an Enes ibn Malik'in kal. Ma a'lemu ben bilmiyorum Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ra'a şaten semitan. Kebap yapılmış bir kuzu yediğini ben bilmem. Hatta lahikallahu azze ve celle ölünceye kadar. Selasete alaf selasemiye ve aşara 3310. Haddetena Cübaret ibn Mugallise haddetena Kethir ibn Süleymin an Enes ibn Malik'in kâle ma rufi'a min beyni yedey Resulullah peygambere sunulmadı hiçbir zaman. Fadlü şevain kat hiçbir zaman kebap sunulmadı. Ve la humilet ma'hu tinfisetun ve la humilet ma'hu ve hiçbir zaman oturacağı ma'hu tinfise, tinfise koltuk veyahut da döşek veyahut da yünlü o yastık diyelim. Peygambere bunlar asla sunulmadı. Peygamber bunları tercih etmiyordu. İçi lif yani hurma liflerinden dolayı sert olan şeyleri. Çünkü toplumu fakir olduğundan Efendimiz lüks gözükmek istemiyordu. Tabi bugün milletten para toplayıp da lüks arabalarda gezmek o da bir cabası yani. O da daha güzel aslında. Hayatın tadını çıkarıyorlar. Adamlar işi biliyor. Bırakın yesinler ya. Allah bereket versin. Selasete alaf selasemiye ihtaşar 3311. Haddetena Harmelet ibn Yahya, haddetena Yahya ibn Bukeyr, haddetena İbn Lehi'ate, akhbareni Süleyman ibn Ziyad el-Hadrami, an Abdullah ibn el-Harith ibn Cez'i el-Zübeydi.
Ekelna ma Resulullah, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yemek yedik. Tahamen yemek fil mescidi mescitte lahmen et. Kade şuviye kızart kebap yapılmış. Femesahna, bakın Enes deminki hadisinde diyor ki ben peygamberin hayatında kebap yediğini görmedim. Burada başka sahabi biz peygamberle mescitte kebap yedik diyor. Yani şudur. Enes'in bulunduğu toplumlarda peygamberimiz veyahut da peygamberimiz kebap yediği toplumlarda Enes bulunmamış. Olay bu kadar basit. Kadı şüviye kebap femesahna eydina ellerimizi sildik bil hasbai topraklarla veya çakıl taşlarla. Sümme kumna sonra kalktık fasalla peygamber bize namaz kıldırdı velem yetavadda abdest almadık. Abdest yediler. Selasin 30. bab el kadidi tuzla kurutulan et. Selâsete alaf selâsemiye isnete aşar 3312. Haddetena İsmail ibn Esed'in haddetena Cafer ibn Avn'in haddetena İsmail ibn Ebi Halid'in an Kays ibn Ebi Hazim'in an Ebi Mes'ud'in kale eten nebi peygambere geldi racülün bir adam fekellemehu peygamberle konuştu. Feceale tur'adu adam titremeye başladı peygamberle konuşurken. Feraisehu ayakları ve baldırları kalçaları titremeye başladı. Fekale peygamber adama dedi ki lehu ona hevvin rahat ol. Aleyke hevvin aleyke rahat ol, sakin ol. Fe inni ben lestu bi melikim ben kral değilim. İnnemâ ene ben ancak İbni imraatin bir kadının çocuğuyum ki tekulül kadide kuru yani fakirlikten kuru et kurutulmuş et yiyen fakir bir kadının çocuğuyum. Efendimizin tevazusuna bakın. Kale Ebu Abdillah İbni İsmail'e vahdehu ve salehu hadisi mevsul yaptı. Selasete alaf selasemiye selasete aşar 3313. Haddetena Muhammed ibn Yahya, haddetena Muhammed ibn Yusuf, haddetena Süfyanu an Abdurrahman ibn Abisin, akbereni Ebi an Aişete kalet, lekad kunna biz nerfa'ul kıra'a kura hayvanların paçaları, paça, kemik. Feyekulu Resulullah peygamberimiz yani onları yerdi. Kura feyekulu. Kura ilik de oluyor, paça da oluyor. Ba'de hamsin aşarete minel adahi kurban bayramından 15 gün sonra yani stok yapıyorduk. Evet.
Vahid ve selâsün 31. bab. El kebedi ciğer ve tahali dalak. Selâsete alaf selâsemiye erba'ataşer 3314. Haddetena Ebu Mus'abin haddetena Abdurrahman ibn Zeyd ibn Esleme an ebihi an Abdullah ibn Ömer'e enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kal uhillet lena bize helal oldu meytetani iki tane ölü ve demani iki tane kan. Feemmel meytetani iki tane ölünün helalı felhutu balıklar vel ceradi çekirgeler. Ve emmed demani kanlı yiyecekler nedir helal olan? El kebdü ciğer ve tahali ve dalak. İsneyn ve selâsûn 32. bab. El milhu tuz. Selâsete alaf selâsemiye hamsete aşar 3315. Haddetena Hişam ibn Ammar'in haddetena Mervan ibn Muaviyete haddetena İsa ibn Ebi İsa an raculun urahu Musa an Enes ibn Malik'in kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seyyidül idamikum el milhi. Seyyidü efendisi idamikum katıklarınızın efendisi el milhu tuzdur. Tuz olmasa yemek tatlı olur mu? Hadi bakalım kebabı ye tuzsuz. Selase ve selasün 33. bab. El i'tidabi bil hayli. İ'tidab edip i'tidab katık. Bil halli sirke ile katık yapmak. Yani ekmeği sirkeye dandırmak. Selasete alaf selasemiye sitte aşar 3316. Haddetena Ahmed ibn Ebil Havariyi, haddetena Mervan ibn Muhammedin, haddetena Süleyman ibn Bilal'in an Hişam ibn Urvete an ebihi an Ayşe'te kalet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ni'mel idamu hallun. Ni'me ne güzel el idamu katıktır el hallu sirke. Sirke ne güzel katıktır. Yani Efendimiz toplumuna fakir olsa bile bazı şeylere tenezzül etmeden yaşamayı öğretiyordu. Selasete alaf selasemiye vahid seb'ate aşar 3317. Haddetena Cübaretü bnül Mughallis haddetena Kays ibn Rabi' an Muharib ibn Dithar an Cabir ibn Abdillah kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ni'mel idamul hallu sirke ne güzel bir katıktır. Selasete alaf selasemiye semaniyete aşar 3318. حدثنا العباس بن عثمان الدمشقي حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا العنبسة بن عبد الرحمن عن محمد بن زازان أنه حدثه قال حدثني أم سعيد قالت دخل Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem girdi ala Ayşe'tin Ayşe'nin yanına ve inna biz indeha yanındaydık. Ümmü Said peygamberimizin komşularından. Bayan. Fekale dedi ki hel min gadain. Peygamber dedi ki evde yemek var mı? Kalet Ayşe annemiz dedi ki indena hubzun ekmek var ve temrun ve hurma var. Ve hallun bir de sirke var. Fekale Resulullah Peygamber dedi ki ni'mel idamu ne güzel katıktır el hallu sirke. Allahümme ey Allah'ım barik fil halli sirkeye bereket ver. Fe innehu kâne min idamin en güzel katıktır. El enbiya peygamberlerin katığıdır. Kabli benden önceki peygamberlerin katığıdır. Velem yefterid Velem yeftakir, fakir olmaz. Beytun, bir ev ki fihi hallun, içinde yani evde sirke varsa o ev fakir değildir. Yani ekmekle sirke yiyebilirsin. Yani aç kalmazsın. Erba ve selatün 33. bab. Ez-zeyti, zeyti, yağ. Selâset alaf selâsemiye tisate aşar 3319. Haddetena el-Hüseyin ibn Mehdin haddetena Abdurrezzak enbana Ma'merun an Zeyd ibn Esleme an ebihi an Ömer'e kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İ'tedimu katık yapın biz zeyti zeytinyağı ile ve eddehinu yağlanın bihi onunla fe innehu o min şeceretin mübareketin bereketli bir ağaçtır zeytin ağacı. Selasemiye selasete alaf selasemiye ve işrun 3320. Haddetena Ukbet ibn Mukremin, haddetena Safvan ibn İsa, haddetena Abdullah ibn Sa'id an ceddihi kâle, semi'tu Eba Hureyre'te yekulu, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kullu zeyti, zeytinyağı yiyin ve dehinu ve onunla yağlanın saçlarınızı. Fe inne bihi, fe innehu mübarekun, o bereketlidir. Hamse ve selasün 35. bab. El-lebenü süt. Selâsete alaf selâsemiye vahid ve işrun 3321. Haddetena Ebu Kureybin haddetena Zeyd ibnül Hubabi an Cafer ibn Burdin Er-Rasibiyyi haddeteni Mevlati Ümmü Seleme Salim'in Er-Rasibiyyeti kalet semi'tu Ayşe'te Ayşe'den işittim yekulu Ayşe annemiz tekulu diyordu ki kâne Resulullah peygamber idâ utiye bile benin peygambere süt sunulduğunda kale bereketun berekettir diyordu. Ev bereketani iki bereket vardır. Bir bereket değil iki bereket vardır diyordu. Selasete alaf selasemiye isneyn ve aşrun 3322. Haddetena Hişam ibn Ammar'in haddetena İsmail ibn Ayyaş'in haddetena İbn Cüreyc'in an İbn Şihab'in an Ubeydillah ibn Abdillah ibn Utbete an İbn Abbas'in kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men et'amehullahu ta'amen kim Allah kime yemek verirse felyekul desin ki Allahümme ey Allah'ım barik lena fihi bu yemeğe bize bereketli kıl desin. Verzukuna bize ver hayran minhu bundan daha hayırlısını versin. Evet. Yemek olunca daha fazla daha güzelini iste. Ve men sakahullahu lebenen Allah kime süt verirse felyekul desin ki Allahümme ey Allah'ım barik lena bize sütü bereketli kıldır ve zidna minhu bunu artır. Bakın yemekte artır demiyor. Daha fazlasını ver. Daha güzelini ver diyor ama sütün daha güzeli yoktur. Süt süttür. Minhu. Fe inni ben la a'lemu bilmiyorum ma yuczi'u minet ta'ami yemeklerden bu kadar yeterli. Yani et-ta'amu hem yiyecek açısından hem ve şarabı ve içecek açısından sadece illa lebeni süttür. Yani hem karnını doyurur hem hararetini giderir.
Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Sitte ve selâsûn 36. Bab. El helvâ'u tatlılar. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybete ve Ali ibn Muhammed ve Abdurrahman ibn İbrahim kal ve haddetena Ebu Üsamete kal haddetena Hişam ibn Urvete an ebihi an Ayşete kalet kan Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbul helvâ, hel tatlıyı severdi, vel aseli ve balı severdi. Evet. El kıthâ'u 37. Bab. El kıthâ'u acur ve rutabi ve hurma yecma'ani beraber yemek. Selâsete alaf selâsemi'e 24 3324. Haddetena Muhammed ibn Abdullah ibn Numeyr haddetena Yunus ibn Bükeyr haddetena Hişam ibn Urvete an ebihi an Ayşete kalet kânet ummi benim annem tualicuni beni Ayşe annemiz diyor. Benim için uğraşıyordu li sümnetin şişmanlamam için uğraşıyordu. Turidu en tedhuleni ala Resulullah. Peygamberle beni evlendirmek istiyordu. Fema istakame fakat başaramadı leha. Zalike hatta ekeltül kassâe ne zaman ki ben acurla ve bir rutabit hurmayı yemeye başladım. Fesemintu şişmanladım. Ke ahseni sümneten çok da güzel yakışıklı oldum. Selâsete alaf selâsemiye hamse ve 3325. Haddetena Yakub ibn Humeyd ibn Kazım ve İsmail ibn Musa kâle haddetena İbrahim ibn Sa'd an Nebihi an Abdullah ibn Cafer'in kâle Raytu Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm ye'külü yiyordu el kessâe acur bir rutabi hurmayla. Ayşe annemizden görmüş. Selâsete alaf birbirini seviyoruz. Efendimiz Ayşe'nin sevdiği şeyleri seviyordu. Selâsete alaf selâsemiye sitte ve işrun 3326. Haddetena Muhammed ibn Sabbah ve Amr ibn Rafi kâle haddetena Yakub ibn Velid ibn Ebi Hilal el-Medeniye an Ebi Hazim an Sehl ibn Sa'd kâle kâne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ye'külü rutabe taze hurma ile bil bittîhı hurmayı karpuzu severdi. Taze hurma ve karpuz. Yemek çeşitlerini Efendimiz'den öğrenebilirsiniz. Rabbim hepinize bereket versin. Amin.